Ben de televizyondaki adam yanlış konuştuğu zaman çüş diye bağırıyorum. Birisi diyor ki Mustafa Kemal altı yaşında hafız idi. Çüş eşşoğlu eşek diyorum. Duyuyor mu? Duymuyor. Hissiyatımı diri tutuyorum. Biri diyor ki sana gizli bir şey söyleyeyim. Mustafa Kemal Paşa ne yaptıysa bu da ilahiyat profesörü. Kulağını gizli kalsın aramızda. Televizyona söylüyor gizli kalacakmış. Manyak. Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Peygamber'den ilham aldı yaptı. Çüş! Çüş! Yedi sülalene çüş. Eşek bile senden masum. Hissiyatımı sağlam tutmak istiyorum. Siz de böyle yapın. İster faydası olsun ister olmasın. Buğzu fillah, hubbu fillah. Allah için buz, Allah için muhabbet. İlahiyat profesörü çıkıyor televizyonda diyor ki Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Muhammed'den ilham aldı. Çüş. Çüş. Niye bu adam Ağrı Dağı Hindistan'dadır demiyor? Şaşarım. İlahiyat profesörü çıkıyor. İlahiyat profesörü. Bunlar saymakla bitmez. Ben tımarhane olduğunu söyledim. Belki beni haksız bulan oldu. Bin delille teyit ederim. Kur'an-ı Kerim'in ahlak ayetleri dışındaki bütün ayetleri tarih, tarihseldir. Günümüzde geçerliliği yoktur. Ulan sen Kur'an'ı Mustafa Kemal'in nutku mu zannettin be hey melun? Yaşasın cehennem. Ama bu ilahiyat profesörü. Ağrı Dağı'nda çoban değil. Size böyle yüzlerce misal veririm. Bu devir fikri bir kaos devridir. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun ki bu kaosun anaforundan kurtulan sizin gibi gençler var. Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek azdır.